Dostlar, New York gezimizin part 2'sine hoş geldiniz. Yanımda Savaş Hoca var. Hocam kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Şey biraz çok sahte olmadı mı lan? Daha yeni video bitirdik.
Ne o?
Yeni başlıyormuş gibi oldu.
Artık ben ikincisinin girişini yaptım.
Ha ikinci, tamam.
Bu part 2.
Tamam.
Videonun part 1'i Savaş Hoca'nın kanalında. Eğer izlemediyseniz muhabbetin başlangıcı oradan geliyor. Bu muhabbetin ikincisi
Aynen. Bu muhabbet daha sağlam. Bunu izle.
<laughs> Zaten bu videonun başında hocanın takipçisiyle karşılaştık. Sağ olsun beni de tanıdı. Hocayı da takip ediyormuş. Videoları falan seyrediyormuş. Hemen dedi atlayın dedi arabaya. Pedicab'le bizi biraz gezdirdi falan sağ olsun.
Aynen, bu bisikletçilerden muhabbet ediyorduk. Adam takipçim çıktı. Bizi de beleş gezdirdi sağ olsun. Normalde o tura biz aşağı yukarı bir 40-50 dolar öderdik o.
Verirdik. Bir de ben ilk defa bindim hayatımda.
Peki öyle mi?
Ben daha önce hiç binmemiştim.
Tamam.
Burada da şeyler var.
Robocop var. <laughs>
Robocop'lar, Spiderman'ler falan var. Hocam takipçilerle karşılaşma anlarımız enteresan. O videoda da söylemiştim bir tanesinde açık büfe yerde. Biz çıktık açık büfe ya, masaya gelmiyor diye adamlar masaya getirdi.
Doğru. Doğru sonradan geldi.
Ankara'ya doğru giderken. Burada şimdi böyle bir şey oldu. En enteresan anınız hangisi takipçiyle? Ben size bir tane söyleyeyim mi? Beraber yaşadık.
Hangisi?
Şimdi
Ha şey. <laughs> Doğru. O, anlat. <laughs> Beni çek ama bak Batman geliyor. Bütün şeyler Marvel karakterleri burada.
dur bakayım.
Onlarla fotoğraf çektiriyorsun.
Marvel DC 3 dolar 5 dolar.
Tabii 5 dolar, 3 dolar, 5 dolar veriyorsun. Vermezsen direkt gizli güçlerini şey yapıyorlar.
Aha bak kıza bak, kendi nasıl kapattı kendini oğlum. Ya, yüklemeyeceğiz seni akşam CNN'e ya. Allah Allah yüzünü kapatıyor böyle.
Gözünü mü kapat? Yükleyeceğiz lan.
Korktu akşam CNN'de olacak sanki. Yalnız buradaki polislerin NYPD'nin çoğu Hintli gördüğüm kadarıyla. Hintli şeyi var. Evet şu anıyı anlatıyorum. Şimdi ben, Savaş Hoca, bir tane hanımefendi, bir de bizim Halil İbrahim Göker. Dördümüz Kadıköy'de bir barda oturuyoruz.
O değil, benimkisi öbürüydü.
O değil mi?
Benimkisi Kocaeli hikayesiydi.
Aa! <laughs> O da fena. Bak yemin ediyorum o daha fena. Ben onu unutmuştum.
Tamam anlatın.
Tamam ben bunu anlatayım çünkü bunun içinde de ben varım, onun içinde de ben varım. Bu o kadar enteresan ki arkadaşlar. Kocaeli'deki daha enteresan. Yani video daha da enteresanlaşacak. <laughs> Şimdi biz oturuyoruz.
Geçelim karşıya bir.
Herkes geliyor şimdi. Yalan yok şimdi. Atıyorum 10 kişi geliyorsa 10 kişiden 5'i 6'sı Savaş Hoca'yla fotoğraf çektiriyor. 3'ü 4'ü Halil'le fotoğraf çektiriyor. Biri de bana geliyor, tamam mı şimdi? Bir tanesi hatırlarsa o da aynı gün oldu. Siz oturuyorsunuz ustam. Adam <laughs> öyle geldi. Aa abi sen de burada diye elini uzattı. Siz de o sırada Savaş Hoca da zannetti ki. <laughs> Savaş Hoca zannetti çocuk elini ona doğru uzatıyor. Tam merhaba dedi. Çocuk böyle sana da merhaba dedi. Benim elimi sıktı. Hatırlıyor musunuz o muhabbeti?
Ha doğru, onu da hatırlıyorum. Yine o hikayede başka bir şey söyleyeceksin zannettim.
Evet.
Doğru.
Yo başka bir şey söyleyeceğim zaten. O şimdi aklıma geldi.
Doğru.
Değil mi? Çocuk böyle, yani çocuk bana geliyormuş, Savaş Hoca da o kadar çok Savaş Hoca'ya geldiler ki.
Tabii canım şimdi aynen. Ben de onlardan biri zannettim.
Ha, Savaş Hoca'ya geliyorlar zannetti.
Sonra çocuğa tabii şeyi koydum orada tokadı. Ulan sen beni tanımayıp Oğuz'u nasıl tanıyorsun filan diye.
Hoca böyle yaptı. Merhaba dedi. Sana da merhaba yaptı. Çocuk direkt benim elimi sıktı falan. <laughs> Hoca diyor ki oğlum ne oluyor lan? Adam bildiğim beni diyor, sana da merhaba dedi. Sonra ikinci mevzu hocam.
Ama bu şey değil yani. Böyle götü kalktı filan algılanmasın. Alışkanlık ya, onu da öyle bir şey zannettim ya.
Ya yok zaten çocuk size doğru yaklaşarak gelince siz şaşırdınız bir de hani.
Ha ben öyle zannettim, ne bileyim.
İkincisi yani şimdi hoca ünlülerle oturduğunu unuttu herhalde hocam, unuttunuz.
Aynı yerde.
Şaka yapıyorum.
İkincisi hey how's it going? No thank you. İkinci muhabbeti anlatıyorum şimdi. Çocuğun biri geldi. Dedi ki aa hocam merhabalar, sizi takip ediyorum, şuyum buyum falan filan. Ben dedi oturup sohbetinizden keyiflenebilir miyim, feyz alabilir miyim dedi.
Ya yan masa boş. Halil, Oğuz, ben de bir arkadaşım muhabbet ediyoruz. Çocuk dedi ki biz dedi yan masada oturup sizin muhabbetinizi dinleyebilir miyiz? Yani çocuk şeyi zannediyor. Ne bileyim ben. Halil sürekli komiklikler yapıyor 24 saat. Ben 24 saat. <laughs> Spordan, motivasyondan bahsediyorum.
Orada spordan şeyden bahsediyorsunuz.
Öyle değil ki yani şey var yok dedim.
Biz
Dedim ki burası artı 18 konuşuyor. Dedi ki ben dedi 18'im dedi.
çocuk ne dedi peki?
O zaman dedim artı 19 konuşuyor dedim. Anlaşıldı dedi gitti.
Ya kibarca reddetmeye çalıştık çocuğu. Aslında hani bu biraz yaşına da biraz veriyorum ama normal bir şey de değil yani. Tanımadığım birinin masasına oturma muhabbeti. En enteresan benim gördüğüm buydu. Bu zannediyordum daha doğrusu. Şimdi ilerleyelim biraz. Aslında bu değil. Savaş Hoca'nın Kocaeli'de karşılaştığı şey manzara. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu kadar gerçekten <laughs> ironik bir olay yaşanmadı. Şimdi gittik, Kocaeli'de bir tane bina var. O binada bir kişiden bir malzeme alacağız. Binanın girişinde bekliyoruz. Neresiydi? Körfez Mahallesi mi?
Körfez'di galiba.
Körfez Mahallesi. Binadan bir çocuk.
Ya bir tane mahalle. Mahallede bir bina.
Ha, mahalle, evet.
Oradan birisinden bir şey alacağım. Bir arkadaşım yollamış orada yakında. Onu almaya gidiyoruz. Binayı arıyoruz.
Aynı zamanda bundan niye sıraya girmiş burada? Bu arada şöyle ufaktan bir göstereyim. Burada bir sıra var. Bu muhtemelen bir otobüs sırası herhalde. Otobüse binecekler. Burası Times'ın meşhur merdivenleri. Şu kim hocam? Father Furry.
Bilmiyorum ki.
Burası da meydanda şov yapıyorlar işte, para bira falan filan.
Bu merdivenler falan yoktu eskiden, bu heykel falan. Ben buraya bu arada gelmiyorum.
Ha.
Burası turistik yer olduğu için.
New York'ta yaşayıp hiç buraya gelmeyenler varmış.
Burası eskiden komple trafiğe de açıktı mesela.
Ha, şimdi tek yöne çevirdiler.
Tabii tabii merdiven hiçbiri yoktu.
Neyse şu sesten uzaklaşalım ya. Şimdi çocuğun biri bak yemin ediyorum aynen şöyle indi. Merdivenlerden indi belli. Sabah yeni uyanmış. Saat erken gittik biliyorsunuz.
8, 8.30 nerede?
8-9 yeni uyanmış. Çocuğun afyonu patlamışlar. Gözündeki şeyleri karıştırıyor. İşe gidecek çocuk belli. Bir baktı sabah şu çocuk böyle oldu. Hocam ne alaka ya dedi.
Yok yok. Çocuk kapıyı açtı, dedim ki sen burada mı oturuyorsun? Adres sordu.
Ha siz soru sordunuz evet. Hoca dedi ki sen burada mı oturuyorsun dedi. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Biz geldiğimiz kişiye ulaşamıyoruz. Binaya da giremiyoruz.
Bir ayda giremiyoruz aynen.
Binadan biri çıkınca hoca dedi ki sen burada mı oturuyorsun dedi çocuğa. Çocuk şöyle. Hocam, Savaş hocam, evet burada oturuyorum da çocuk kendini bir an için yemin ediyorum rüya görüyor zannetti yani.
Tabii tabii.
Daha uyanmadım falan, bu ne alaka hesabı. Neyse o çocuk geldi, binadan başka biri indi, bir yan dükkandan geldi falan. Böyle bir 4-5 kişilik bir çember oluşturduk böyle hemen. O sırada Savaş Hoca tabii tişörtle gelmiş, kollar falan.
Tabii çocuklar şimdi benimle fotoğraf filan çektiriyor. Yaz tabii tişört, kaslar filan gözüküyor.
Aynen. O...
Çocuklar da tanıyorlar, sırayla fotoğraf çektiriyoruz. Orada marangoz var. Bu anlayamadı lan kim bu? Dingil geldi burada millet fotoğraf çektiriyor. Bakışı böyle baktı bize. Ne dedi orada sen de?
Marangoz bu film yıldızı mı ne bu bunlar, ne film şey çektiriyorsunuz falan. Bu adam kim falan tarzı geldi yanımıza. Baktı falan. Neyse <laughs> ondan sonra adam bir anda <laughs> soyunmaya başladı.
Tabii gömlek vardı. Gömleği çıkardı, atletle kaldı. Dedi ki insan seni görünce soyu nasıl geliyor <laughs> dedi. Bak.
Evet, en ilginç oydu herhalde.
Adam yemin ediyorum bak yalan söylüyorsam buradan şuraya adım atmak nasip olmaz. Adımlarımı atıyorum bakın. Aa, NYPD'ye bakın hocam, onlar da gelmiş oraya.
Şimdi bu canlılığı çek istersen Oğuz.
İçeriği mi?
Bu dansçıları bir çek. Bu da meşhurdur, acayip hareketler yapıyor. Şu anda konuşacağım.
Ya yapacak da 5 saat sonra yapıyor bunlar ya. Hemen yapıyor. Dur çekeyim hemen. Ha geldim lavuk evet.
Yo, what the hell is that, man?
Bunu çektiğime hiç değmedi. Neyse Savaş Hoca'nın yanında şimdi adam soyundu.
Ya o işin makarasında zaten.
Ha.
Şişko ya, millet atlıyor, o da takla attı filan.
Ha.
İşin esprisi oydu zaten.
Ben bir şey yapacak zannettim ya.
Ya, o da havayla giriyor zaten.
Ha. Ya çocuk falan olarak ben sevmiyorum o muhabbetleri ya. Neyse işte arkadaşlar adam soyundu. Hocam dedi insana sizi görünce soyunası geliyor dedi yani. Hoca Savaş Hoca böyle oldu. O ne demek ya dedi. Yani <laughs> anlatabiliyor musun? Düşünsene bir erkek seni görüyor ve soyunuyor, diyor ki hocam sizi görünce insanın soyunası geliyor. Bizim milletin enteresanlığı ya. Sonra ben ne yaptım peki?
Soyunmaya başladım. <laughs>
Ya. <laughs> Yok, sonra ben ne yaptım Kocaeli'de? Yine fotoğraf çekilmek istiyorlar. Biri geldi. Hocam fotoğraf çekilebilir miyiz?
Evet, öyle bir ibnelik yaptın, onu mu anlatacağım?
Diğeri geldi. <laughs> Evet. Hocam fotoğraf çekilebilir miyiz? O sırada bir kadın benim yanıma geldi böyle yapıyor. Bu kim? Niye fotoğraf çekiliyorlar falan dedi. Ben de kenarda duruyorum. Dedim ki bu çok ünlü bir film yıldızı.
Çünkü çok ünlü bir porno yıldızı.
Çok ünlü bir film yıldızı dedi. Ben onu der demez. Ben onu der demez. Kadın size yemin ediyorum çocuğu belki 5 belki 6 yaşında. Kızım geç geç yanına şuna fotoğrafımı çekeyim dedi. Fotoğrafı çekti sonra bana geldi diyor ki ismi ne, ben buna internetten bakayım. <laughs> Ben de verdim ismini bak dedim internetten. Savaş Hoca diyor ki ben bunun intikamını senden alırım.
Harbiden lan bak hatırlattın bana. Onun bir intikamını bir şekilde alayım sana.
Evet hocam.
Ben onu daha önce anlattım galiba ama hızlı anlatayım, muhabbeti konusu yerine geldi.
Çok enteresan bir hikaye. Öyle mi?
Brooklyn'de şeydeyim. Bir tane Luna Park gibi bir yer var. Orası çok meşhur. Oradayım. Orada da Luna Park'ta bilet kesenler falan hep Türklermiş. Böyle Türkiye'den gelen öğrenciler filan.
Evet, Work and Travel öğrencileri.
Lan bir geldim. Aa hocam hocam filan. Bu hikaye de bak 7 sene filan oldu ya.
Vay be.
Fotoğraflar motoğraflar çekildiler yazın. Ondan sonra ben de çocukları götürdüm şeye bindiriyorum. İşte Luna Park'taki şeylere bindiriyorum.
Evet.
Ondan sonra fotoğraf fotoğraf çekildi. Bir tane herif geldi. Porto Rikolu, üstü çıplak, dövmeli mövmeli kafası. Dedi ki sen kimsin dedi bana. İngilizce. Dedi ben hiç kimse değilim. Yok dedi sen dedi şeysin dedi. Millet dedi seninle fotoğraf çektiriyor. Dur dedi ben de çektireceğim dedi. Çektirdi. Karısını çağırdı bak yemin ediyorum. Karısı geldi. O da çektirdi birlikte. Dedi ki sen kimsin dedi yine. Bir şey değilim dedim. Yok dedi sen bir şeysin ben seni bulacağım dedi. Şimdi dedi fotoğrafları çektireyim önce.
Sonra muhtemelen sağda sola gösterip bunu tanıyor musun diye 100 kişiye göstermişti.
Aynen öyle.
Porto Rikolu kimsenin.
Bana bir de şey oluyordu New York'ta. Bir tane dövüşçü bir herif vardı. Neydi onun ismi? MMA dövüşçüsü, ağır kilo. Bana benziyordu herif.
Bilmiyorum, kardeşim olsa bilirdi.
Saçları 3 numara filan. Unuttum ismi. Bayağı da benziyordu. Beni o zannedip New York'ta çok çeviren oldu biliyor musun?
Ha.
Bir de böyle yazın tişörtlü kaslı maslı görünce şeyli filan tamam.
İrilikten de şey yapıyorlar.
Bu filan öyle bir muhabbet oldu. Başkasının ününden de öyle faydalandık.
<laughs> Faydalanmış oldu.
Ondan sonra yürüyorum öyle. 3 tane kız. Beni o zannettiler. Evlerine çağırdılar.
Aa.
Tabii evlerine gittim. Ondan sonra bunlar bir şey yaptılar. Mini etekli falan böyle. Sonra bir baktım saat 6:30 olmuş.
Uyanmış.
Uyandım.
<laughs> Ben de dedim kesin böyle bir şey geliyor. Mini eteği duyar duymaz. Mini eteğe kadar inanmıştım halbuki. Yemin ediyorum ya. <laughs>
Keşke. <laughs>
Ya şöyle bir şey var. Siz başkalarının ününden faydalanıyorsunuz. Ben de adaşlarımın kıyağı oldu bana hocam. Ben bir tane kızın numarasını aldım. Lanet olsun söylüyorum. Üniversite 1'deydim. Çocuktum, bunu sakın yapmayın. BİM'de kontör alıyordu yanımda. Kontör alırken ben de o zaman yani TL yükleme.
Kontör derken? Ha, telefon.
Ha, telefonla eskiden.
Ha.
Ben de o zaman gittim bunun şeyini aldım. Numarasını kontör yüklerken. 2 haftada kendimi unutturdum tabii ki. Bekledim, mesaj attım sonra. Konuştuk konuştuk. O yazıyor ben yazıyorum. O yazıyor ben yazıyorum falan filan. Sonra kız bana bir anda şey yazdı. Sen kimsin ya yazdı. Ama bir saat konuştuk rahat WhatsApp'tan. Ne oldu dedim. Ben dedi seni benim dedi liseden arkadaşım Oğuzhan'la karıştırdım dedi. Yani profilinde Oğuzhan yazıyor ya WhatsApp'tan. Profilimi de eklememiş numaramı. Fotoğrafı görmemiş. O yüzden cevap verdim.
Ama senin ondan haberin yoktu.
Benim tabii ondan haberim yok. Ben sana diyorum ki kıza direkt yazdım. Kız da böyle ha, kızla ilgilen güzel bir, çünkü ben onun WhatsApp'ında yazan şarkı sözüne cevap vererek devam etti falan filan oldu böyle.
Kız da ilgilendi.
Biraz dedim vibe yakaladık. Neyse ben anlattım. Dedim ki ben dedim numaranı bir kız arkadaşından aldım dedim sizin fakültede. Ama dedim ismini söyleyemem dedim kızın. Yanlış olur dedim. Tanıştık, sevgili olduk kızla. İkinci sevgilim yine Eskişehir'de. Konuşuyoruz. O kızla, ikinci birlikte olduğum kızla bir tane Oğuzhan'la konuşuyorum. Hem benle hem başka bir Oğuzhan'la. Bu diğer Oğuzhan'ın köpeği varmış.
Vay be, kızdaki fanteziye bak.
Bak bana yazdı.
Bir köpek iki olsa.
<laughs> Kız bana yazdı ki Oğuzhan işte konuşuyoruz falan. Aa köpeğim mi var ya çok tatlı falan yazdı. Ulan ben de köpek fotoğrafı yok. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Bir ara bir tane bir fotoğraf atmışım bir arkadaşımla. Arkadaşımın köpeği o da. Var dedim ben de. Çocuk da bize yakın oturuyor. Var dedim ben de. Ondan sonra o yanlış Oğuzhan'a yazdığını anladı ama iş işten geçti. Onunla da buluştuk, sevgili olduk falan. Yani iki tane adaşımın bana böyle kıyakları oldu. Onlara teşekkürlerimi sunuyorum.
Hemen buralarda biraz bahset.
Bitirelim sonra.
Hayır hayır, bitirelim değil, biraz New York'tan da bahsedelim. Şu anda 34.
Lavuk bize girecek birazdan, 34.
caddedeyiz.
Caddeyi göreceğiz.
Çok acayip bir mağazaya gideceğiz şu anda. Bilmiyorum orayı çeker misin?
Bu arada Rangers şey değil mi ya? Eskişehir'de Ice Hockey şeyde Eskişehir'deki Amerikan futbol takımı var bizim Eskişehir Üniversitesi'nin, Anadolu Üniversitesi'nin.
Ice hockey şeyi. Ne?
Anadolu Rangers ismi.
Ha, buradan araklamışlar. Çünkü bunlar çok eski. Burada ice hockey şeyleri var bunların.
Evet.
34. Penn Station'da stadları var. Hatta orada Tarkan konser verdi. 10.000 kişiyi falan doldurdu orada, biliyor musun?
Madison Square Garden doldurmuş herhalde o.
Ha, 5-6 sene önce orası.
Ha, orası mı? 34'e 7'deyiz şu anda. Hatta bu Amerikan futbolu oynayanlar duşa girdiklerinde duştan çıplak çıkarlardı. Hani Amerika'da jimlerde görüyorsunuz hani çıplak çıkıyorlar ya.
Türkiye'de mi?
Türkiye'de bunu yaparlardı.
Döverler lan adam o zaman.
Türkiye'de işte bizim bir arkadaş en son isyan etti. O çocuk kickboksçuydu. Dedi ki giy lan üstünü başını, ben seni tartışacak görmek zorunda mıyım falan dedi. Adamlar Amerikan oyununu almışlar. Amerikan kültürünü de almışlar. Kardeşim Türkiye'de söker mi? Sökmez. Geçeceksin bu işleri.
Diyorsun.
Diyorum evet hocam, ben beğenmiyorum Amerika'daki o soyunma kültürünü. Videonun ufak ufak sonuna geldik. Buraları anlatacak mısınız? Ne var burada?
Ya anlatacak bir şey yok. Burası 34. cadde. Ne yaptık? Biz ilk benim videoda 59. caddeden başladık.
Evet.
Şu anda 34. caddeye kadar indik.
İndik.
Buradan bir elektronik mağazası var. Şimdi oraya gideceğiz. Times Square'ı gördük. Broadway'i gezdik. Central Park'tan bahsettik. Bisiklete bindik. <laughs> Güzel de yemeğimizi yedik.
<laughs> Güzel.
Güzel bir video oldu.
Güzel bir gün oldu evet.
Bu videoyu Part 2. Hatta bu videoyu yeni açanlar arkadaşlar belki benim videoyu izlemeniz ilk önce daha iyi olabilir.
Part 1'i izlesin.
Bu onun devamı niteliğinde Part 2 yani. Senin video keyifli oldu ama bayağı güldük falan.
Evet, makaralı bir video oldu.
Aynen dedim ama senin video daha güzel olacak diye.
Hikayesini güzel yazdı. Aklıma o hikaye gelmiş benim önceden.
Değil mi?
Takipçiyle yaşadığımız en garip anı hani gibisinden.
Ha, sen plan. Ya benim hatam o işte. Bodozlama bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Siz çok doğaçlama yapıyorsunuz abi, biraz şey yapmak gerekiyor.
Aynen, çok doğaçlama ama biraz şey yapmak lazım.
Ha biz bunu hocam şöyle bir şey var şimdi.
Düşünmek lazım.
Siz de biz de bu işi biz hani hobimiz bu bizim.
Aynen. Aynen öyle.
Aynı vücut geliştirme ağırlık antrenmanı gibi.
Aynen, ben biraz suyum. Aynen öyle. Bunu konuştuk hatta seninle. Şimdi bu işi iş olarak yapan, bu işten para kazanan insanlar var.
Evet.
Bizim arkadaşlarımız da var. YouTuber. Bunların işi bu. Yani bir şeyler üretip para kazanmak zorundalar.
Tabii.
Bizim işimiz bu değil. Oğuz'un Amerika'da ayrı işi var. Benim ayrı işlerim var. <clears throat> Biz bunu hobi olarak yapıyoruz. Hobi olarak yaptığımız için de çok fazla bu işin üzerine kondiklenip, fokus olup bir şeyler üretip reytinglerimizi artıramadık yani. Çünkü düşünemedik bunların üzerine. Yani böyle bir zamanımız yok bizim. Ama ben şimdi biraz daha böyle tatil kafasında ufaktan girmeye başladığım için bu yaz onun şeyini yaptım biliyorsun.
Evet.
Denemesini yaptım. Biraz daha zamanım olacak. Farklı yayınlara da gireceğim. Bunu da buradan ipucunu vereyim. İleride açıklamasını yapacağım.
Hadi bakalım. Videonun artık kapanışını yapalım. New York'ta enteresan enteresan insanlar görüyorum. Biraz ufaktan da rüzgar başlıyor. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Umarım eğer gelmek istiyorsanız siz de bir gün New York'a gelir, burada yaşarsınız. Burası gerçekten muazzam bir şehir. Görüşmek üzere. Mücadeleye devam diyorum.